Herkese merhaba biraderlerim. Ben Burak Güvenç. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Birazcık geç oldu ama güç olmasın dedim. Sizlere yaz mücadelesinden nasıl üç yıldız alacağınızı anlatacağım. Çoğunuzun yaptığını düşünüyorum. Yapıp yapmadığınızı yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Dedim ki zaten internetten izlemişlerdir, kendileri yapmışlardır. Biz geç kaldık, atmasak mı dedim. E dedim ki belki takipçilerimiz benim ağzımdan dinlemek istiyor. Benim saldırı taktiğimi uygulamak istiyor. Beni bekleyen vardır belki dedim. O yüzden sizlere bu videoyu sunuyorum. Dün işten çıktım ettim, arkadaşın düğünü vardı. Instagram'dan zaten beni takip edenler bilir. Bayağı yoğundum. O yüzden bugüne sarktı. Instagram'dan takip etmek isterseniz de aşağıya linki bıraktım. Yaz mücadelesi arka planını çok beğendim arkadaşlar. Hatta almayı düşünüyorum. yüz yirmi T L'ye kıyıp alayım dedim. Sağda aqua park var. Solda güzel bir şelale var. Burada ne bileyim Bodrum'daki evlere benzer beyaz evler var. Alt taraftan bir dere akıyor. Sağ tarafta bir deniz var, plaj var. Güzel ya, insanın içini ferahlatıyor. Şimdi bütün birlikler var ve bütün büyüler var arkadaşlar. Telefondan tek panelden saldırı yaptığımda sıkıntı oldu. Onu seçiyorum, diğeri neredeydi gözüm arıyor falan böyle. Ee, yine de tabii ki üçledik ettik. Burada çift panel olduğu için daha rahat edeceğim. Şimdi ilk önemli noktamız belediye binası. Belediye binasını almak için bir adet devinizi seçin. Devi attıktan sonra bütün iskeletler dışarı çıkacak. Bekleyin abi. Çıktılar mı? Hemen duvar kırıcıyı atın ve o duvarı patlatın. Sonrasında iki adet barbar desteği atın ve elinize üç tane sinsi alın. Duvar kırıldığı anda sinsileri yollayın. Gelin görünmezliği alın. Sinsiler belediye birazcık vuracak abi. Vurduktan sonra bakın çok kritik. Canları düşerken görünmezliği attım. Belediye binasını aldık. Belediye binası patladı, zehiri çıktı. Sonra buradan bir adet elektronuzu atıyorsunuz. Saldırıya buradaki kartal topları bitmeden çok fazla başlamayın. Ee, buradaki kartal topunu hızlı indirmek için de bir tane Walkyrie desteği atıyorum. Elektro ve Walkyrie sol tarafı temizliyor artık. Birazcık o tarafı kontrol ederek ilerleyeceğim. Şimdi sağ taraftan bu klan kalesinin olduğu noktadan kara birimlerini yolluyorum. Sol biraz daha üst taraftan hava birimlerini yolluyorum. Ben bu şekilde taktik yaptım kendimce arkadaşlar. Bakın o taraf temizlendi. Şimdi arkadaki kartal topuna geliyoruz. Bir yandan süreden de patlamak istemiyorum. Evet, iskeletleri Walkyrie'yi aldığımıza göre hızlıca buz golemi ve kraliçemizle saldırıya başladık. Bir tane de golem atıyorum arkadaşlar. Tanklama işlemlerini yapsınlar. Barbar kralı da attım. Evet, arkadan bir atıcı atıyorum. İlk olarak tank birimlerini atın tabii ki. Pekka'mızı gönderdik. Şurada bir zehir büyüsü kullandım. Sonrasında Yeti'yi atıyorum. Cadıyı gönderiyorum. Kelle avcısını beklettim. Biniciyi beklettim. Arkadan bir tane de şifacı gönderdim.
Burada koruyucunuzu da kara yapınız ve gönderiniz. Barbar Kral'ın özelliğini bastım. Sol taraftan bir tazı atıp hemen ejderimi, ejder binicimi, roket balonumu, balonumu gönderdim. Bir de binici desteği atıp üst taraftan kraliyeti de atıyorum. Alt tarafta bir öfke büyüsü kullandım ve şifa kullandım. Bu büyüleri kullandıktan sonra üstten bir bebek attım. Hemen bir yarasa ve iskeleti atıyorum. Şurayı yıldırımladım ve koruyucu özelliğini burada bastım. Evet, bekliyorum şimdi. Üst taraftan da bir hız büyüsü atalım. Ordu oradan birleşiyor çünkü. Arkadan madenciyi salıyorum. Büyücüyü gönderiyorum. Açıkçası burada birazcık birlikleri salmak size kalmış. Yani rastgele de atabilirsiniz. Oradaki dikkatiniz sizin için önemli. Kraliyetin özelliğini bastım. Ölmesini istemiyorum. Savunmaları güzel indirdik. Kraliçe alt tarafa geldi. Buradan kelle avcısını yolladım. Zoom'u yaptım. Bakın burada barbar kralı çok hızlı eriteceğiz. Kraliçenin özelliği var. Dondurmamız var. Barbar kralı indikten sonra bir milyon desteği atıyorum. Elimde dondurmam var arkadaşlar. Artık kraliçenin özelliğini basmam gerek. Çünkü aksi takdirde süreden yiyeceğiz. Sol taraftaki Tesla'ları ve savunmaları da dondurduktan sonra rahat bir üç yıldız aldığımızı belirtebilirim. Süreden de patlamadık. Hayatta kalan birliklerimiz, kahramanlarımız da mevcut. Ben bu şekilde üçledim. Tabii bütün orduyu işte gönderip koruyucu özelliğine de basabilirsiniz ama yani taktik bu şekilde arkadaşlar. Rahat bir üç yıldız aldığınızı veya alacağınızı düşünüyorum. Benden bu kadar. Üçümüzü attık ve yavaştan videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakınız. Kanalımızı yeni izleyen izleyicilerimiz de abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.